Merhaba Terazi burcu arkadaşlarım. Nasılsınız? Ben çok yorgunum ve çok gergin bir gün geçirdim. Ee, bugünü zaten ben böyle tarihten silmek istiyorum. Gerçekten çok stresli bir gün geçirdim. Yoğun bir gün geçirdim. Şimdi sizlerle rahatlamaya çalışıyorum. Açılımımızı yapalım. Bakalım hemen başlayalım Terazi burcu arkadaşlarım. Terazi burcu arkadaşlarım. Bakalım sizin enerjileriniz ne yönde?
O zaman şöyle korsanla bebeğimi alayım.
Terazi burcu arkadaşlarım.
Ama havuzu çabuk getir olur mu?
Ve gelmemekte ısrar etti ama alalım hadi.
Etme sen. Hemen getiririm. Önce buna götürmem lazım. Tamam küçük cadı.
dört.
Kardeşim kardeşim açtım.
Evet.
Maşa Ay, havuzu küçük cadı
Hadi bakalım. O, bırakmak. Bir şeyleri geçmişte bırakıyoruz.
Onunla biz oynayacağız.
Bir dönemin veya bir durumun sonu. Belki de yeni bir ruh, e, ruhsal duruma geçiyoruz. Kalif. Ha, bugün herkese de kalif geliyor. Anlamadım ki. Yani iş yerinden mi ayrılıyoruz acaba? Ya da ayrıldığımız bir kişi, e, aşk ilişkisi, bu da olabilir. Bunu kastediyor olabilir. Bakalım. Toprak onlusu çok mutlu bir aile hayatından bahsediyor. Ee, acaba evleniyoruz da bu şekilde geçmişi mi bırakıyoruz? Evlilik durumunda mıyız? Ve bunun birdenbire olacağını söylüyor. Çok ani bir şekilde bir karar mı veriliyor acaba? Toprak altılısı <sighs> para zamanı ya da çaba hediyeleri. Toprak altılısı paradır arkadaşlar. Para geliyor kesinlikle. Bakalım. Destek kartı geldi. Aşk, para, huzur, başarı. Bunu kasteden bir karttır. Ne güzel bir dönemdesiniz. Ve hava kraliçesi. Şimdi bir ikilemde kalıyor olabiliriz. Aslında bu bir evlilik kararıysa bu konuda bir kararsızlığımız olabilir. Ee,
Hadi o zaman sihirli başa getirsene havuzu. Tamam kızlar, tamam hemen getiriyorum.
şimdi tarafsız bir karar verme, yani objektif bakabilecek misiniz acaba bu duruma diye düşünürken yılan kartı geldi arkadaşlar.
Artık sizden. Görüşürüz.
Şimdi bunu nasıl yorumlayalım? Şimdi şöyle, aslında geçmişe bir sünger çekip yeni bir yola girerken birdenbire karşımıza bir durum çıkıverir ve o konuda bir ikilem yaşayabiliriz. Ee, örnek vermem gerekirse, karşınızdaki insanla ilgili bir gerçek ortaya çıkabilir. Bunun yanında yeni bir işse bu, gireceğiniz iş yeriyle ilgili bir durum aniden ortaya çıkabilir. Lütfen dikkatli olun. Ee, yani şöyle, bu bence geçmişten gelen bir sevgili. Çünkü iş kartları çok yoğunlukta yok. Ve bu geçmişten gelen sevgiliye inanma konusunda bir kararsızlığınız olabilir. Duyduğunuz bazı gerçekler, ifşa olan bazı durumlar olabilir. Bu durumda siz de kendiniz için hayırlı olanı yapın arkadaşlar. Bu yılan e, sizin için doğru olmayan durumları gösteriyor. Yani sonuç olarak karşınıza çıkan veya karar verdiğiniz bu durum sizin daha sonra gerçekten depresyona girmenize sebep olabilir. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi e, bir para durumu var. Çünkü bu para durumu e, şöyle bir para değil bu. Yani birdenbire size e, hiç çabanız olmadan gelen bir para değil. Çalıştığınızın karşılığı arkadaşlar bu. Çalışmanızın, yani bir hak edişiniz var sizin ve o para geliyor size. İşte bu paranın gelmesinden sonra bir ikilemde kalınıyor. Anlatabiliyor muyum? Aradaki bağlantıyı çok açıkta konuşmayayım. Ee, bir durumu fark edeceksiniz ve o durum size aslında gerçeği gösterecek. Bu da hayatın bence size bir hediyesi. Belki de diyeceksiniz ki iyi ki ben bunu görmüşüm ve vazgeçmişim. Yeni bir yola gitmişim. Daha sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.